Mana yokuşlarında harbe harf yorulduğum, öznesinde kendimi bulduğum şiirler var. Bazen tenhalarında ansızın vurulduğum, sükutun feryadına dolduğum şiirler var. Sevginin her tonundan hasret ile sökülüp, sevdanın tezgahında çilelerle bükülüp, aşkın, aşkın gözyaşlarıyla mısralara dökülüp, hisleri sel misali saldığım şiirler var. Kimi vakit ağlayıp kimi vakit güldüğüm, kimi vakit yaşarken kimi vakit öldüğüm, kimi vakit dizeye kederle gömüldüğüm, sayfalarla sararıp solduğum şiirler var. Kimisini okurken bir hevesle bir hazla, kimisinde gezindiğim diğerinden bir fazla, kimisine gönlümden eşlik eden bir sazla, hüdutsuz hülyalara daldığım şiirler var. Öyle bir işlenmiş ki içime için için, şimdi bana sormayın hangileri ve niçin. Belki de kaybettikçe kendimi bulmak için, dönüp dolaşıp tekrar geldiğim şiirler var. Bir duygu ki tarifsiz an be an çalkalanan, bir derya ki rüzgarsız derinde dalgalanan, Şirin Aslı Leyla'nın bendinde halkalanan, Ferhat Kerem Mecnun'un olduğu şiirler var. Duyarım çobanları kavalı yanık yanık, türküler efkarlanır, içim darmadağınık. İnan ki hiçliğime bütün varlıklar tanık, garip şaşkın çaresiz kaldığım şiirler var. Bulutların üstüme üşüştüğü anlarda, alemin tehlikeye düştüğü zamanlarda, toprağın kan kan diye tozduğu destanlarda, çekip kından kılıcı çaldığım şiirler var. Sanki tüm ozanların gönlümdedir hesabı. Kıtalarla satırla banadır her hitabı. Şu öksüz hecelerin benim tek muhatabı, deyip cidden üstüme aldığım şiirler var. Öyle anlar olur ki dile zincir vurulmaz, taşa dönen kelamın önünde hiç durulmaz. Ve kalem katledilir, zerre hesap sorulmaz. Saçımı başımı yolduğum şairler var. Eser Salih Erdem.